Evet, şu an zeytinliğin içindeyiz. Bu ağaçlar hepsi bize ait oluyor. Şurada ağaçlar biraz ince fakat biraz bakımsız. Fakat 20-30 tane ağaç var. Biraz yamaç bir yer. Eğimli bir arazi. Ama içinden bir bozuk bir traktör yolu geçiyor. O traktör yolundan zeytinimizi taşıyabileceğimizi söylüyor köyden bir tanıdığımız bir arkadaş. Gayet güzel. Biraz bakım istiyor. Ancak zeytinyağımızı alabiliriz. Bayağı bir manzaralı da. Artık bundan sonrası sınır, karşı tepelerde çok manzaralı bir yeri var. Güneş alıyor, güneye dönük. Tam böyle kafa dinlemelik güzel bir yer. Evet, ağaçlara biraz bakım yapılması gerekiyor. Ama genç ağaçlar.
Yok, ileride hocam galiba.